Merhabalar dostlar arkadaşlar, 2 Eylül 2024 tarihinde taban ve taban olan hisselerin tavanda ve tabanda bekleyen adetleriyle son 7 günlük ortalamasına arkadaşlar hemen bakalım. İlk önce taban hisselerden Papil'e bakalım. Papil'de tabanda 1 milyon 252 bin 181 adet gözüküyor. Son 7 günlük işlem hacmi de 2 milyon 400 bin adet, yaklaşık %51 ortalama ki arkadaşlar ciddi bir rakam. Ya Papil'in şu anda biraz sıkıntısı var gözüküyor. Hemen bakalım arkadaşlar. 2 Eylül'de tavan olanlardan Ege Gübre'nin tavanda 770 bin lot, Cansa'da 10 milyon lot, DN Isı'da 212 bin lot, Ensar'da 592 bin lot, Altınay'da 1 milyon 419 bin, Borusan'da 191 bin ki bugün iyi bir iş anlaşması haberi geldi. Borusan yatırım herhalde bundan nemalandı 51 bin lot, Avrupa Holding 111 bin lot, Ritalp 2 milyon 895 bin lot, Aztek 1 milyon lot, İcux 269 bin lot, İhya İhlas Yayın arkadaşlar 2 milyon 300 bin gözüküyor ama arkadaşlar satış tarafında oldu, haberiniz olsun buna. Yani burada şey diyelim arkadaşlar. Yine bekleyen adının önünde arkadaşlar alım bekleyen işaret olarak karşımıza çıkıyor. Barma'ya baktığımız zaman 173 bin lot, Alka 36 bin lot, Ulusay 27 bin lot, Pento 2 milyon 819 bin lot, Intem 16 bin lot, Gündoğdu 5 milyon 218 bin lot arkadaşlar. Alkar 12 bin lot, Atlas 671 bin lot ve P-Hol arkadaşlar Pera Holding olarak geçiyor. 13 milyon lot. Burada şimdi en yüksek beklenenler Jansa ve arkadaşlar gördüğümüz kadar Gündoğdu'da işlem hacmine oranla çok yüksek miktarda bir tavanda bekliyor, onu söyleyelim. En düşük oranda arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla şu aşamada iki tane var gözüküyor. Bir tanesi Intem, bir tanesi de Alka arkadaşlar %6'lık bir oran. Arkasından da Avrupa Holding de arkadaşlar %7,5'luk bir işlem hacmi oranına sahip. Hayırlısı olsun bakalım. İnşallah bol bol tavan tavan gider. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.